Kimler yeni bir dil öğrenmeye çalışıyor? Bana söyleyin. Neden biz bunu kendimize yapıyoruz? <laughs> yani şaka bir yana. Ee, bazen e, hiç motivasyon olmayabiliyor. Bazen bakıyoruz ki kendimizi sabote etmeye başlamışız ama çok böyle sinsi şekillerde. Sanki böyle çok çok önemli başka bir sürü işimiz çıkmışsa vaktimizi ona harcıyoruz gibi. Bir de böyle kendimizi rahatlatabiliyoruz. Ama bak şunu şunu yaptım diye. Şimdi buradaki konu şu. Beynimiz <laughs> beynimiz asla ve asla yeni bir şey öğrenmek istemez, hep direnir. Hep direnir. Tamam mı? O yüzden ona e, güvenli olduğumuzu hissetmemiz lazım. Güvendeyiz. Merak etmeyiz. Biz bunu şu sebeple yapıyoruz. Yani ara ara kendimize e, hatırlatmamız lazım neyi neden yaptığımızı ve güvenli hissediyor olmamız lazım. Ödül ceza falan bunlardan bahsetmiyorum. Yani bir ödül sürekli kendimize depolamaktan bahsetmiyorum hatırlamaktan bahsederim. Olur mu yardım ediyor bu?